Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomda balkonumdaki gülleri göstermiştim. Bazı güller e, sezonu tamamladı ama <laughs> yerine yenileri açıyor, bakıyoruz. Bakıyoruz. Yalnız bu videoda güller değil, e, organik organik biber, sivri biber, cin biber ve e, domates, çeri domates balkonda. Daha önce söylemişlerdi ama ilk kez bu yıl denedim ve gerçekten bir aylık domateslerime bakın arkadaşlar. Bir aylık domateslerim. Bakın çeri domatesleri yuvarlak yuvarlak, yeşil, daha yeşil. Hemen hemen hepsinde yeşillik var. Bu biberimiz. Tabii e, Ispartalı olunca genelde tatlı biber ektim. Ama cin biber de var eşim için. Eşim Hataylı olunca takdir edersiniz. Acıyla gerçekten iç içe Hataylılar, Güneyliler. Bakın bunlar da yine domates. Ee, Isparta'da e, arkadaşlar pazarda her çeşit sebzenin e, fidesini bulmak mümkün. Başlangıçta on iki liraydı, on lira, sekiz, şu anda beş T L. Yani inanılmaz bir ucuzluk. Ee, pazarlarda patlıcanından tutun, karpuzundan, domates, biber, kabak hepsinde var. Ama tabii balkonda ben e, süs biberi, cin biberi e, ve çeri domatesi. Normal domates şey yapmadım. Birkaç tane çeriden daha büyük yuvarlak domatesler de var. Bakın, bakın inanılmaz uzadılar. Şimdi bu bir aylık arkadaşlar. Bu yıl e, sıcaklar geç geldiği için arkadaşlar Haziran ayında bunlar kızarmaya başlayacak inşallah. Haziran'ın sonu gibi e, biz bunlardan e, turşu kuracağız kışlık. E, misafir olarak beklerim hepinizi. Güllerimiz de yanımızda selam veriyor arkadaşlarına. Evet arkadaşlar, e, kalın sağlıcakla. Burası benim saklı cennetim diyorum ve gerçekten bakın sopalarla destekledim. Ufak ufak sopalar aldım, bağladım. E, sağlıklı büyümeleri için. Ve burada beni inanılmaz dinlendiren bir atmosfer var. E, kahvemi alıyorum. E, iki günde, üç günde bir sulamamı yapıyorum. E, ilaçlarını atıyorum. Gerçekten doğal ilaçlar, gübre, e, doğal gübreler. Örneğin e, daha önce de söyledim, e, yumurta haşlıyorum, suyu doğal bir gübre. Hamur mayası suyu doğal bir gübre. Çay doğal bir gübre. Hepimize sağlıklı, bol e, sebze yemeler. Isparta'dan bir kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Bir kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.